Dünyası programını sunar.
Efendim saatler on yedi kırk beş oldu, İş Dünyası başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu, tekrar merhaba hepinize. Stüdyoda kıymetli bir konuğumla birlikte sohbet edeceğiz bugün. Er Yatırım Genel Müdürü Ferzan Çelikkanat. Ferzan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Gayet iyiyiz.
İyisiniz.
Morallerimiz düzelmeye başladı.
Harika. Bunu duyduğuma sevindim. Şimdi birkaç tane ana başlık üzerinden moraller düzeldi de bunlar verilere yansıdı mı sorusuyla muhatap olacaksınız. <laughs> Bakalım hani ilk çeyrek itibariyle özellikle baktığımızda bu ana başlıklarda hem açıklanan veriler mesela turizm tarafında hem de sizin özellikle tabii ki faaliyet gösterdiğiniz alanlarda nasıl bir ilk çeyrek yaşadık onu konuşalım istiyorum. Kongre turizmiyle başlayalım mı? Ya bu, bunu önemsiyorum ben çünkü elbette hem sanayicilerimizin, ihracatçılarımızın, imalatçılarımızın e, fikir alışverişinde bulunmak istenen, daha belki bilim ve akademik dünyanın da bir araya geldiği çok önemli mecralar. Ve Türkiye de bunun adına önemli adımlar atıyor. Bir hub olma özelliğini de bence koruyor. E, ama hem Covid vardı, ardından işte bu ekonomik gerginlikler vesaire, jeopolitik riskler derken ben sektör ne durumda merak ediyorum.
Tabii Türkiye'deki kişi sayısını arttırma motivasyonu her zaman yeni açıklanan hedeflerle, çok agresif rakamlarla bizim önümüze konuyor. Yani ne diyoruz? İşte geçen sene elli milyon kişi geldi. Bu sene hedefimiz altmış milyon kişi. Geçen sene elli milyar dolar gelir elde ettik. Bu sene altmış milyar dolar. Bu rakam bazında aslında kişi sayısına bağlı e, kitlelerin e, hareketiyle oluşan turizm aslında Türkiye'de hem sürdürülebilirlik adına hem aslında karlılık adına e, bize çok da şey kazandırmıyor. E, belki de bir şeylerimizi, geleceğimizle ilgili bir şeylerimizi götürüyor. Niye böyle bir şey söylüyorum? Çünkü kongre turizmi gibi, sağlık turizmi gibi, spor turizmi gibi aslında alternatif sektörlerin, alternatif turizmin alt dallarının hayatımıza, şehirlerimize girmesiyle o arzu ettiğimiz nitelikli kişi sayısını, gelir seviyesi yüksek kişilerin aslında daha efektif bir turizm faaliyetini yapmasını sağlayacağımız alanlar açmış oluyoruz. O bakımdan kongre turizmi gerçekten Türk turizmi için hem özellikle ölü sezonda güney sahillerindeki otellerin canlı kalması adına, hem İstanbul gibi yeni havalimanıyla çok önemli bir uçuş destinasyonu haline gelmiş bölgenin sürekli bir dinamizm kazanması adına çok önemli. Çok nitelikli insanların oluşturduğu bir katılımla gerçekleşen bir turizm aktivitesi olduğu için E, aslında e, çok önem verdiğimiz bir alan başlığı. Ama ama işte maalesef bir amamız oluyor.
Ama
Bu amanın açılımı da şu. E, tabii ülkelerin çok öncesinde angaje oldukları bir takım e, iletişim metotları geliştirmesi gerekiyor. Çünkü belki de önümüzdeki beş sene sonranın büyük kongrelerinin bugünden görüşmelerinin başlandığı, işte bunun içerisinde aslında İçişleri Bakanlığı ile, Turizm Bakanlığı ile, Ulaştırma Bakanlığı ile farklı disiplinin koordine halinde çalıştığı, güvenlik kaygısının gerçekten yok seviyesine indirilecek bir e, stratejiyle bunu yönetmek gereken aslında çok hassas bir alan kongre turizmi. Bence Türkiye geçmiş zamanlarda işte habitatlarla, bir takım işte bölgesel olimpiyat oyunlarıyla veya benzer e, doktorlar veya tıp kongreleriyle bunu çok başarılı gerçekleştirdi. İstanbul, Anadolu'daki bazı hub şehirler bunu çok layıkıyla yapabilirler. E, ayrı bir başlık açılıp ayrı bir konsantrasyon gereken bir alan burası.
bu konudaki çalışmalardan memnun musunuz? Yani bu bahsettiğiniz çerçeveye doğru ilerleniyor mu? Bunun için adımlar atılıyor mu?
E, atılıyor çünkü e, özellikle bu T G A'nın kurulmasıyla birlikte e, turizmin e, tanıtılması ve geliştirilmesi başlığı altında e, alt segmentlere özel başlıklar ve konsantrasyonlar ayrılmış durumda. Ha, bunlar ne kadar efektiftir? Bunlar ayrı başlıkla tartışılır.
Evet.
Ama en azından bunun ihtiyacı olduğu belirlenip buna bir alt başlık açılması umut verici.
Evet.
E, özellikle benim de içinde bulunduğum e, İstanbul e, Turizm Platformu Büyükşehir Belediyesi'nin başkanlığında yapılan İstanbul Kongre ve MICE Turizm adı altında çok ciddi çalışmalar yapıyor. Özellikle İstanbul'un kongre merkezlerinin hareketlendirilmesi ve sokağa katma değer yaratabilecek bir iletişim e, modeli geliştirilmesi adına e, iyi çabalar var ama bu dediğim gibi uzun soluklu bir sürecin e, senkronize halde yönetilmesini gerektiren bir süreç.
Pekala, ama bir, bir başlangıç var, niyet var.
Var.
Umarız ki o niyet meyve veren bir noktaya ilerler, evrilir tez zamanda diyelim.
Evet.
Şimdi e, turizm tabii çok stratejik de bir e, sektör ve son verilere de baktığımız zaman aslında turist sayısındaki artışlar da dikkat çekiyor. Gelir hedefleri zaten yüksek, biraz önce siz de bahsettiniz. Buradaki hedeflerden biraz daha bahsedelim mi iki bin yirmi dördün geri kalan kısmında? Çünkü bir de ekonomik bir program uygulanıyor. Biraz yük de sanki turizmin üstünde gibi duruyor. Dolar girişine, döviz girişine ihtiyacı olan bir noktada Türkiye.
Evet, aslında turizmci hep şöyle bir algısı var. Özellikle ya siz işte dolarla, dövizle para kazanıyorsunuz, işte sırtınız yere gelmez, ne olacak, size bir şey olmaz, bir vergi daha size çıkaralım diye.
E, tabii öyle değil. Yani Türkiye'deki maliyet artışlarından sonra özellikle e, kurdaki bu kadar yoğun dalgalanmayla birlikte aslında özellikle şehir içi iş otelleri artık zaten e, döviz bazında fiyat veremiyorlar. Tamamen çok kısa vadede T L üzerinden fiyat anlaşmaları yapılmak zorunda kalıyor. Hı hı. Ve bu fiyat anlaşmaları da mevcut e, malum enflasyon durumunda da aslında on iki aylık süreçte ciddi maliyet zararları oluşturuyor. O yüzden e, çok daha kısa vadeli stratejilerle planlama yapmak zorunda kalıyor e, şehir içi iş otelleri.
Ki siz bu tarafta özellikle faalsiniz ve önemli yatırımlarınız da olduğunu biliyorum.
Evet, bizim yatırımlarımız, evet, evet.
Evet.
E, bizim yatırımlarımız ağırlıklı olarak şehir içi iş otellerinde. Leisure tarafına da gelirsek, tabii bunlar da e, uçak paketleriyle birlikte discount edilmiş bir e, koltuğu ve odayı e, çok daha öncesinden altı aylık belki sekiz aylık periyotlarla e, satmak zorunda kaldıkları için nakit akışlarını döndürebilmek adına onlar da ciddi discountlar, indirimlerle e, oda satmak zorunda kalıyorlar. Yani içinde bulunduğumuz bu e, kısır döngü diyelim, e, ciroların arttığı, iki bin yirmi üçte bunu çok yaşadık ama karlılıkların yok olduğu bir tabloyla bizi karşı karşıya bırakıyor.
Evet.
E, şu anda işte açıklanan bugün e, dün TÜİK verilerine baktığınız zaman işte geçen senenin aynı çeyreğine göre yüzde on üçlük bir artış e, görüyoruz.
Evet.
Ama bu kişi sayısındaki artış. Ciro bazında baktığımız zaman e, kur etkisiyle enflasyonu da düşünürseniz karlılıkta maalesef aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. E, kaldı ki özellikle e, son dönemde e, sizin de haberlerinizde verdiğiniz gibi Euro bölgesinin resesyondan çıkması veya işte Avrupa'nın biraz daha enflasyonist ortamdan biraz daha rahata kavuşuyor olması beklentileri açıkçası çok olumlu yönde oluşturuyor ki Avrupa'nın harcama kapasitesi yüksek olduğu için ki bizim ana pazarlarımızın işte Rusya'yı kenara bırakırsak Almanya, İngiltere ve ciddi bir şekilde şu anda Polonya oyunun içerisinde, Gürcistan ve İran arkasından geliyor. Avrupa bölgesinin de ekonomik toparlanması bize olumlu yansıyacaktır bu süreçte. Ama gene söylüyorum, ciroların yükseldiği, maalesef enflasyonist ortamda da karların aslında kalmadığı bir sektörün içerisindeyiz şu anda.
Şimdi dezenflasyon süreci yılın ikinci yarısından itibaren başlayacak deniyor. Ee, bu gerçekleşirse eğer öngörülen doğrultuda diyelim, yılın son çeyreği itibariyle belki sektörde karlılıkta bir toparlama bekliyor musunuz? Yoksa iki bin yirmi dörde hani komple hani şimdi bunu yaşayalım bitsin bir an evvel de iki bin yirmi beşte görelim mi?
Ee, yok, turizmci, turizmci çok anlık reflekslerle hızlı karar verebilen bir e, iş insanı.
Hı hı.
O yüzden açıkçası Sayın Bakan'ın Mehmet Şimşek'in açıklamasında e, sıkı para politikasının devam edeceği, aslında enflasyonla ciddi bir mücadele yaşanacağı ve bunun da işte üçüncü çeyrekten sonra hissedileceğiyle ilgili çok ciddi mesajlar alıyoruz.
Evet.
E, biz de turizmci olarak eğer kendi ana ham madde kaynaklarımızdaki bunların başında işte personel geliyor, enerji geliyor ve ondan sonra da gıda geliyor.
Tabii.
E bunları aslında enflasyonist ortamda en azından yükselmeden sabit tutarsak E, bu da karlılıklarımıza yansıyacaktır. Çünkü biz artık e, bu kadar oynak bir kur ortamında e, nakit akışını veya bütçelerimizi yönetemediğimiz, anlık yaşadığımız bir süreç yönetiyoruz.
Evet.
Ama biraz daha e, oturmuş bir enflasyon, biraz daha oturmuş bir kur bizim karlılıklarımıza çok ciddi katkı sağlar.
Şimdi Ferzan Bey, tabii vaktimiz daralıyor ama sormadan da geçmek istemiyorum. Siz özellikle şehir içi iş otelleri üzerinde e, uzmansınız diyelim.
Estağfurullah.
E, ve yurt dışına da açılmayı planlıyorsunuz. Yatırımlarınız var diye dün yaptığımız bir araştırmada bunu gördük. üç yüz milyon dolar civarında on yıla yayılandı yanlış hatırlamıyorsam, doğru mu?
Evet. Doğru, doğru. Bir portföy yönetimi.
Böyle bir portföy yönetimi. Şimdi burada finansmana nasıl ulaşılıyor diye merak ediyorum bu tip yatırımlar için. Bir de hedef pazarlar açısından kendinize nereleri belirlediniz onu duymak istiyorum.
Şöyle özetleyeyim. Tabii e, turizm çok kırılgan bir sektör olduğu için kendi dinamikleriyle birlikte yani on yıllık bir projeksiyon yapmak aslında çok iddialı bir yaklaşım.
Hı hı.
O yüzden biz e, bu hedefleri koyarken e, mümkün olduğu kadar e, kendi içerisinde de anlık değişimlere de e, müsaade edeceğimiz yapılar oluşturmaya çalıştık. Bu ne demek? Aslında biz Türkiye'de belirli sanayileşmiş bölgelerde belirli bir nüfusun üzerinde markalı şehir içi iş oteli potansiyelini çok iyi gördük. Ama bu da bizim select service dediğimiz, yani lüks segment dört yıldız beş yıldız değil de daha böyle iki yıldız üç yıldız tabiri caizse ama bunların markalandırılmış haliyle bir segmentte bir portföy üretmeyi e, bence Türkiye'de bir açıklık olarak gördük ve buna konsantre olduk.
Evet.
Tabii finansman Türkiye'de iki bin onlu yıllardan itibaren gerçekten erişilebilir bir seviyedeydi. Ee, öz kaynak kullanımıyla birlikte belirli bir fizibiliteyle on on iki senelerde bir geri dönüş sağlanan bir rasyomuz vardı. E şimdi maalesef son beş altı yıldır pandemiyle de birlikte bunu kaybettik.
Evet.
Şu anda yurt dışı finansman kaynakları sürdürülebilir turizm adı altında çok uygun kredilerle müsait. Yeşil e, finansman, yeşil e, binaların e, ilişkilendirildiği yatırımlar özellikle Avrupa'da finansmana erişimde çok ciddi e, olanaklar bulabiliyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Ferzan Çelikkanat bana eşlik etti bugün İş Dünyası'nın ilk bölümünde. Şimdi bir reklam, ardından ikinci konuğumla da devam edecek yayınımız.